Para nedir ve hayatımızı nasıl şekillendirir? Para, günümüz dünyasının en büyük güçlerinden biri. Hayallerimizi gerçekleştiren bir araç mı, yoksa bizi kontrol bir sistem mi? Bugün, paranın geçmişten günümüze nasıl bir değişim geçirdiğini, insanları nasıl ettiğini ve gerçekten mutluluk getirip getirmediğini konuşacağız. İlk başlarda insanlar takas sistemiyle ihtiyaçlarını karşılıyordu. Birinin fazla buğdayı varsa, ihtiyacı olan koyunu alabilirdi. Ama bu sistem karmaşıktı ve herkesin ihtiyacı olan şey her zaman elinde bulunmuyordu. İşte tam bu noktada para devreye girdi. İlk paralar, milattan önce üç bin yıllarında Mezopotamya'da gümüş tartılarıyla ortaya çıktı. Zamanla altın, gümüş, madeni ve kağıt paralar kullanılmaya başlandı. Ve bugüne geldiğimizde artık kripto para gibi dijital varlıklarla yeni bir para çağına girdik. Para, insana özgürlük sağlayabilir ama aynı zamanda onu zincirleyebilir. İyi yönetildiğinde hayallerimizi gerçekleştiren bir araç olur. Kötü kullanıldığında ise insanları tüketen bir hırsa dönüşebilir. İş dünyasında, sanatta, sporda, hatta bilimde bile paranın büyük bir etkisi vardır. Örneğin Elon ve Bezos gibi isimler, servetlerini sadece lüks içinde yaşamak için değil, aynı zamanda insanlığın geleceğini şekillendirmek için kullanıyor. Ama gerçekten başarı ve mutluluk sadece parayla mı ölçülür? Para insanı eder mi? Çoğu insan için daha fazla kazanmak, daha iyi bir hayat sürmek için bir hedef haline gelir. İşte tam da bu yüzden birçok insan daha çok çalışır, daha fazla çaba sarf eder. Ancak burada önemli bir ayrım var. Para, insanı edebilir ama tek başına yeterli değildir. Para kazandıkça mutluluğun artacağını düşünmek bir yanılsamadır. Asıl önemli olan o parayı nasıl kullandığındır. Araştırmalar gösteriyor ki belli bir gelir seviyesine ulaştıktan sonra para mutluluğu çok fazla artırmıyor. Çünkü insan beyni yeni kazançlara alışıyor ve sürekli daha fazlasını istiyor. Zenginlik bir hedef olmaktan çok bir araç olarak görülmeli. Zengin olmanın en büyük avantajı zamanını özgürce yönetebilmek, sevdiklerinle vakit geçirebilmek ve hayallerini gerçekleştirebilmek olmalıdır. Paranın ilişkiler üzerindeki etkisi de oldukça büyük. Finansal zorluklar çiftlerin stresini artırabilir, hatta ilişkileri zorlayabilir. Ancak tam tersi, birlikte yatırım yapıp geleceği inşa çiftler de var. Para, ilişkilerdeki dengeyi sağlamada önemli bir rol oynayabilir ama aşırı para odaklı düşünmek, samimi ve sağlıklı ilişkiler kurmayı engelleyebilir. Para, bir ilişkideki bağları kuvvetlendirmek yerine, tıpkı bir sınav gibi, bazen sınav yaratabilir. Para, sadece bireyler için değil, toplumlar için de çok önemli bir kavramdır. Küresel ekonomi, ticaret, devletlerin politikaları ve hatta savaşlar, büyük ölçüde para üzerine kuruludur. Dünya genelinde fakirlikle mücadele etmek, kalkınmayı sağlamak ve eşitsizlikleri ortadan kaldırmak adına paranın gücü devreye giriyor. Bazen toplumlar, parayı daha eşit bir şekilde dağıtmak adına reformlar yapma yoluna gider. Ancak her zaman paranın eşit dağılımı sağlanamaz. Bu durum toplumsal huzursuzlukları da beraberinde getirebilir. Para sadece harcamalarımızla değil, yatırım yaparak da hayatımızı değiştirebilir. Doğru yatırımlar, bireylerin finansal özgürlüklerini kazanmasını sağlar. Birçok başarılı kişi, kazandığı parayı daha fazlasına dönüştürmek için akıllıca yatırımlar yapmıştır. Gayrimenkul, borsa, yeni girişimler. Birçok fırsat var. Yatırım yapmak, aynı zamanda risk almayı da gerektirir. Ancak doğru stratejilerle yapılan yatırımlar hayatı değiştirebilir. Para, sağlığınız için de bir araç olabilir. Özellikle sağlık harcamaları ve tedavi masrafları birçok kişinin hayatını etkileyebilir. Sağlık sigortaları, kaliteli yaşam, spor salonu üyelikleri, sağlıklı gıda ve doktor ziyaretleri gibi faktörler, paranın sağlığa ne kadar etki ettiğini gösteriyor. Ancak şunu unutmamak gerekir ki, para ile satın alınabilecek her şey sağlık için yeterli değildir. İyi bir yaşam kalitesi, psikolojik sağlığı da içine alır. Para, iyi bir yaşam sürmek için önemli bir araç olabilir. Fakat tam anlamıyla sağlıklı bir yaşam için dengeyi bulmak gereklidir. Peki gerçek değer nedir? Para, hayatımızı değiştirebilir ama aynı zamanda bizleri de değiştirebilir. Birçok kişi paranın getirdiği özgürlük ve güvenlik duygusuyla mutlu olabilir. Ancak asıl önemli olan paranın hayatımıza kattığı değil, bizlerin parayla ilişkisini nasıl yönettiğidir. Sonuç olarak para sadece bir araçtır. Gerçek mutluluk ve başarı parayla değil, sağlıklı ilişkiler, iç huzur ve kişisel gelişimle gelir. Sonuç olarak para hayatımızın çok önemli bir parçasıdır. Ama unutmayalım ki parayı kullanmayı öğrenmek, onu kontrol etmek ve anlamlı şekilde kullanmak çok daha önemli bir beceridir. Gerçek özgürlük, paranın ne yaptığıyla değil, sizden ne almadığıyla ilgilidir. O yüzden parayı amaç değil, bir araç olarak kullanmak en sağlıklı yol olacaktır.